Değişen hava sıcaklıkları sebebiyle bugünlerde hem bizler hem de hayvan dostlarımız hasta oluyor. Bu hastalıklar çok ciddi değil, ufak tefek e, sindirim sistemi hastalıkları, boğaz ağrıları, üst solunum yolu enfeksiyonları gibi. Bizler, evcil hayvanlarımız ve bitkilerimiz de hasta oluyorlar. Bunlar için bazı önlemler almamız gerekiyor. Bunların en başında budama aşamalarında kullanacağımız araç gereçleri steril bir hale getirmek. Var olan kitaba bakteri, virüs, mantarı ortamdan uzaklaştırmak. Bunun için de budama araçlarımızı temizliyoruz. Bunun için ziraatlerden e, alkol benzeri ürünler alınabilir. Derin bir budama yapacağız şimdi ki tekrar canlansın. Ya da en basitinden evde kolonyayla araçlarımızı temizleyebiliriz. Isı yardımıyla araçlarımızı temizleyebiliriz. Kes, hepsini kes. Kekiğimiz yaklaşık olarak bir yıldır saksıda kök ayırma yöntemiyle üretiyorum ve farklı yerlerde çoğaltıyorum. Güneşi sevmekle beraber doğal ortamında evde yarı gölge yerlerden daha çok hoşlanıyor. Bunun yanında gübrelemek gerekiyor. Yaz günlerinde haftada iki defa mutlaka iyice sulamak gerekiyor. Ve ara sıra böyle biçildiğinde tazeleniyor ve köklerine daha fazla kuvvet gidiyor. Kendimize dikkat ettik. Evcil hayvanlarımıza, sokak hayvanlara, onların hasta olmaması için, iyi olması için çalıştık. Önlemler aldık. Ama gel gelelim ki yine de hasta oluyoruz. İşte e, boğazımız ağrıyor, midemize kramp giriyor, karnımız ağrıyor. Bunun için de yine doğadan faydalanıyoruz. Doğa bize pek çok seçenek sunuyor. Mesela arıların bize hediyesi kekik balı. Yine doğa ananın bize hediyesi kekik, nane, ruhumuzu şenlendiren bitkiler kadar önemli. Her evde şöyle bir şifalı bitki olması gerekiyor. Basit rahatsızlıklarda iki üç yaprak nane atıp bir yaklaşık yedi dakika kaynattığımızda bitkinin içerisindeki etken maddeler suya geçiyor ve bize şifa olarak dönüyor. Bunda tabii ki kullandığımız araç gereçler de önemli. Mümkün olduğunca porselen ya da cam kullanmak gerekiyor. Ya da endüstriyel işlenmiş beyaz şeker yerine doğal Doğanın bize hediyesi bal kullanmak gerekiyor. Tabii ki kullandığımız diğer lezzet vericiler de bu çayın ve doğal reçetelerin şifasını etkiliyor. Mesela limon. Nane tek başına krampları çözerken, bize sağlık verirken içine limon eklediğimizde farklı bir etkiye sahip olabiliyor. Şimdi porselen demlikte demlediğimiz çayımızı aktaralım. Pazardan aldığımız naneler de iyi, ancak pazara getirilme aşamasında yıkama ve bekleme aşamalarında bazen etken maddelerini kaybedebiliyorlar. Biraz ılıdıktan sonra çayımız bal ekliyoruz. Çünkü bal dünyadaki en değerli gıdalardan bir tanesi. Bozulmayan tek gıda. Eğer çayımız sıcakken eklersek içindeki etken maddeler azalıyor. Bu sebeple soğukken ya da ılıkken eklememiz gerekiyor. Kimyasal başka hiçbir tatlandırıcıya gerek yok. Şifalı bir içecek hem ruhumuza hem bedenimize.